Neden kadın diyor? İşte erkeğin yarısını alıyormuş. Yarısını alıyor. Tabii ki sadece bunu alıyorlar. Diğer kısmını unutuyorlar. Araştırmıyorlar. Hatta görürlerse bile, görürlerse bile bunu kesip göstermezler. Kadın, bakınız İslam'da, İslam'da durumu nedir? Dört tane durumu vardır. Bir, dört tane durum vardır. Kadın erkeğin yarısını alır. Evet. İki, orada durumlar vardır ki kadın erkeği de erkekten kat kat fazla alır. Üç, bazı durumlar var ki ondan fazla durum vardır. Kadın erkekten daha fazla alır. Bu demin daha önce daha önce bunu e, şey ettim. Neydi? Kadın erkek gibi miras eder. İkinci numarayı kadın erkek gibi pay alır. Üçüncü, kadın erkekten daha fazla alır. Dört, dördüncü numara. Çok durum vardır ki kadın miras alır ama erkek miras almaz. Gördünüz mü? Demek ki mirasta kadının konumu daha iyidir. Ama bunları hepsini bırakıyorlar. Neyini alıyorlar? Birinci numarayı alıyorlar. Diğer üç durumu almıyorlar. İşte bu nifak. İşte bu nifaktır. Evet. Bilmukabil onlarda miras var mı? Kadına miras var mı Hristiyanlıkta? Hayır. Bakınız şimdi ne yazıyor burada? Sayı. Sayı kitabında yirmi yedinci bölüm bir ile on bir. Ne yazıyor? Eğer bir eğer bir erkek eğer bir erkek evli olursa, bir kadını diğerinden daha fazla severse ve birisinden nefret ederse, birisini seviyor, birisinden nefret ediyor. Bakınız burada da burada da tavsiye yok. Burada da işte normaldir. Kitapta normal. Peki. Ne diyor? Ve her birin, birine de oğul varsa ne diyor şimdi? Sevmediği ço- e, kadının çocuğu var ise, eğer o büyük ise ne diyor? O işte küçük olan sevdiği kadının çocuğu küçük ise reis yapmasın.
Sevmediği kadının çocuğu eğer eğer e, ilk ise, daha büyük ise hakkı ona versin diyor. İyi, burada bir kısım adalet vardır. İyi, peki. Ama nasıl oluyor? İşte malın iki katını verecek diyor. Bilindiği gibi erkek, ilk erkek ailede iki kat mirası alıyor. Neden? Çünkü ailenin reisidir. Misafir ona gelir. E, yükü fazla olur. Maliyeti, yani mali yükü daha fazla olur. Bir şey olursa kendisi daha fazla e, zarar öder. Bütün bunları, bütün bunları göze alarak kitap ona ne diyor? İki kat. İki kat mirastan alacaktır. Peki burada İslam'da, İslam'da erkeğin kadının iki mislini aldığı durum neden neden kabul edilmiyor Hristiyanlardan? Burada erkeğin yükü yok mu? Erkeğin yükü vardır tabi. Bacısına, anasına, ailesine mükelleftir. Kız malını tutacak, harcamayacak. Evlenirse üzerine başlık alacak. Harcamayacak. Kocası masrafına mükelleftir. Ama erkek hep masraf yapacak. Yani parası bitecek, kadının parası kalacaktır. Evet. Eski diyanetlerde kadın miras görmezdi. Eski diyanetlerde kadına miras yok idi. Devam ediyoruz. Sadece erkeğe verirlerdi. Sadece erkeğe verirlerdi. Şimdi göreceğim, göreceğimiz gibi eski ahitte gene orada kadına miras yoktur. Sadece ve sadece eğer adamın erkek çocukları yoksa o zaman kızlarına geçer. Şimdi bunu biraz sonra göreceğiz. Ama İslam'da miras vardır. Gene de kitaplarını görmüyorlar Hristiyanlar ve gelip İslam'ı bu şüpheyle ayıplıyorlar. Peki. Devam ediyoruz. Müslüman kadının miras ettiği mal kalıyor. Olduğu gibi kalıyor. Harcamıyor. Hiç kimse onu harcamaya mecbur kal etmez. Ne kardeşi, ne kardeşleri, ne kocası, ne kimse, ne babası. Hiç kimse mecbur edemez. Malı kalıyor. Olduğu gibi kalıyor. Ticaret yapar, arttırır ama erkeğin malı azalıyor. Peki.
Nafaka alıyor. Boşandığı zaman kocasından nafaka alıyor. Milyoner olsa bile kocası ona nafaka, nafaka yapacak. Evde olsa da nafakasını temin edecek. Peki. Devam ediyoruz. Gördüğümüz gibi bazı hallerde kadın erkekten daha fazla alıyor. Öğretme, öğrenme hakkı. Öğrenme hakkı var mı kadında? Evet. Kadınlarınız okumuyor diyorlar, şunu diyorlar, bunu diyorlar. İftira ediyorlar. Halbuki kadın öğrenebilir, öğretebilir. Hazreti Ayşe validemiz erkeklere öğretiyordu. Erkeklere hadis öğretiyordu. Kadın öğrenir ve öğretir. Ama bilmukabil onlarda ne vardır? Kadınlarınız, işte birinci Korintos, birinci Korintos birinci bab otuz dört ve otuz beşinci bölümlerde kadınlar sussunlar, ağızlarını açmasınlar diyor. Orada sormasın, hatta öğrenmek için de ağızlarını açamazlar. Soracaksa kocasına sorsun. Kocası eşek ise ne olacak şimdi? Kadın eşek kalacak. Ailesi cahil kalacak. Gene de bunu görmüyorlar ve gelip İslam'ı ayıplıyorlar. Peki. Siyasette, siyasette ortak olabiliyor mu? Kadın? Evet. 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 Allahu Teala Kur'an'da ne diyor? Ya eyyühen nebiyyü izâ câekel mu'minâtu yubayyaneke alâ en lâ yüşrikne billâhi şey'en ve lâ yesrikne ve lâ yeznîne ve lâ yaktulne evlâdehun ve lâ ye'tîne bibuhtânin yefterînehu beyne eydîhinne ve erculihinne ve lâ ya'sîneke fî ma'rûf febâyi'hunne ve estağfir lehunnallâhe innallâhe gafurur rahîm. Rolü vardır. Gelip peygamberimize biat veriyor. Siyasete, siyasete görüşü olur. Siyasete görüşü olur. Köle değildir. Peki. Kanunda eşit mi? Kadın kanunda eşit midir? Evet. Kanunda eşittir. İslam şeriatı kanunda eşitlik görmüş. Çalan bir kadın ve çalan bir, bir erkeğin ellerini kesin diyor. Gene aynı zina konusunda. Zina yapan kadın veya zina yapan erkek. Ez-zaniyetu ve-zani. Hep aynı haklar. İyilik varsa, hak varsa ikisine olur. İki tarafadır. Ceza varsa gene iki taraf için aynıdır. Ama buna mukabil onlarda ne vardır Hristiyanlarda? Ceza göreceğimiz gibi hep hanıma gelir. Ceza hep hanıma gelir. Hele zina konusunda. Felaket.
Göreceksiniz biraz sonra. Erkeğe zina cezası yok. Neredeyse yoktur. Her yerde zina, kadın zina eden, zina eden, kadın zina eden kadın. Hatta küfreden memleketler onları zaniyelerle benzetiyor. Onu göreceğiz. Peki. Devam ediyoruz. Erkeği, erkeği seçme hakkı var mıdır? Evet. Erkeği seçme hakkı vardır. Peki Hristiyanlıkta bunun misli var mı? Yok. Hristiyanların kitabında ne vardır? Bir kadının kocası, bir kadının kocası ölürse, ölürse